Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Temmuz Perşembe ABD Saratoga'da 9 koşuluk bir program var. Birinci koşu 20.44'te 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte bir maiden koşuyla başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı. Koşuya gidelim. Koşu 83 bin dolarlık maiden koşu. 7 numaralı Antonio of Venice, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Kariyerin iki startında kum pistte 1000 metrede bir ikinciliği bir de üçüncülüğü var. 1 numaralı Balstip Flavien Prat'la kariyerin ilk kez startında Unified yavrusu. 8 numaralı Group Ticket Irad Ortiz Jr.'la start alacak ve son olarak 3 numaralı Astronomico Ricardo Santana Jr.'la bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir şartlı koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 şimdi bir koşu. Biraz zor bir koşu. Denk isimlerin mücadelesi var. 70 binlik şartlı koşu üst grubun, orta grubun üzerinde 7 numaralı Sugar Gray Leonard'la başlayacağız. Irad Ortiz Jr.'la start alacak olan. Daha sonra 5 numaralı Highly Flammable Javier Castellano ile start alıyor. 1200 şimdiki son startında boyun farklı üçüncülüğü var. 8 numaralı Destin's Mission Kendrick Carmouche'la start alacak. Önceki startını 1100 kumda 1100 çimde kazanıyor. Son startında da bir boydan az bir farkla 1100 çimde yine ikinci oluyor. 8 numaralı Destin's Mission. 6 numaralı Sandrone Luis Saez'de start alacak olan bir isim ve son olarak 1 numaralı King James Jose Ortiz'le bu koşuya şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 3 numaralı Hey Mac It's Jack yazılabilir. Junior Alvarado ile start alacak olan. Üçüncü koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı satış koşusu. Burada da iki isme yer vereceğiz. Pretty Extreme ve 4 numaralı Good Penny. 32 binlik bir satış koşusu. 3 numaralı Pretty Extreme Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. Önceki startında bir ikinciliği var. 40 binlik şartlı koşuda. Son startında da 40 binlik şartlı satış koşusunda üçüncülüğü var. 1700 kum pistte bu son her iki koşuda. Bir de Luis Saez'le start alacak olan 4 numaralı Good Penny 1700 kumdaki önceki startını 4,5 boy farklı favori olduğu koşuyu 1.46.02 ile kazanmış bir isim. Bu iki isim yeterli bu grupta.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı iki yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşuyla başlıyor 22.26'da. Koşu 83 bin dolarlık bir maiden koşu. 9 numaralı Rockstar Boy kariyerin ilk startında 1000 metre kumda ikinciliği var. Trevor McCarthy ile start alıyor bugün. 3 numaralı Crazy Mason, o da 1000 metre kumdaki kariyerin ilk startında ikinciliği olan bir isim. 5 numaralı Cowboy Luke Kenny Carmouche'la start alacak. 1 numaralı Crowded Saint Irad Ortiz Jr. ile 6 numaralı Mayor Jack Ricardo Santana Jr. ile öncelikli isimler. Eğer bütçeniz müsaitse 7 numaralı Run Javel Run Luis Saez'le ve 8 numaralı Three White Soldiers Dylan Davis'le kuponlara ilave edebileceğiniz diğer isimler. 5. koşu maiden koşu, 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus. Çoğu ilk kez start alacak olan isimler. 1100 metre çim pistte koşu. Koşu 136.500 dolar toplam ikramiyeli 3 grup bir maiden koşu. Öyle olunca bütün antrenörler iyi isimlerini, iddialı isimlerini bu ayakta kullanmışlar. 3 numaralı Kodiak Wintergreen, Jose Ortiz ile start alacak olan bir Kodiak yavrusu. Kariyerin ilk startında ikinciliği var 1000 metre çim pistte. 10 numaralı Ever So Sweet, Flavien Prat'la start alacak kariyerin ilk startında. 6 numaralı Dancing Nancy, Manuel Franco ile start alacak olan bir Golden Sands yavrusu. 8 numaralı Neon Beach, Omaha Beach yavrusu Joel Rosario ile start alacak. 4 numaralı La Morna, Luis Saez ile start alacak olan bir Moonings yavrusu ve 5 numaralı Impudence, Jose Lezcano ile bu koşuda şans verdiğim isimler. 11 ve 12 Later Darling ve Life's Joy koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir isimler. Bu isimlere de dikkat, eğer böyle bir şey gerçekleşirse 12'de koşu kuma alınırsa start alma şansı bulacak olan bir isim. 6. koşuya geldik. 6. koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Burada da Call Me Harry ile ekürü olan 1 numaralı Spirit of St. Louis Irad Ortiz Jr. ile tek olur gibi gözüküyor. Koşu 45.000 dolarlık orta grup bir şartlı satış koşusu. Spirits of St. Louis, Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Chad Brown'la antren ettiği bir isim. Ekürisinde Michael Maker antren ediyor Call Me Harry ve Luis Saez ile start alıyor. Spirits of St. Louis'in koşu performansı 1600 kumdaki kariyerin ilk startındaki maiden koşu 8,5 boy farkla 1.39.47 ile kazanmış. Daha sonra 72 binlik bir şartlı koşuda ikinci oluyor. Son startında da favori olduğu koşuda 80 binlik bir şartlı koşuyu 4 boy farkla 1700 çimde 10 Haziran'da 1.43.42 derecesiyle kazanmış bir isim. Bu koşuda, bu grupta bu koşuyla kazanması lazım gibi gözüküyor.
7. koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. 50 binlik şartlı koşu orta grup. 1 numaralı Mosienko Luis Saez'le start alacak. İki önceki startında 1600 kumdaki bir 25 binlik şartlı koşuyu kazanıyor. Bir önceki startta da bir grup 3 koşuda dördüncülüğü var. 1300 kumda. 2 numaralı Know It All Audrey, Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Önceki startında 82 binlik bir şartlı koşuyu, 1800'de çim pistten kuma alınan 82 binlik şartlı koşuyu 4,5 boy farkla yaklaşık kazanıyor. Sonraki startta favori çıkmış bir isim, derecesi 1.51.41. Bir de 8 numaralı She Caught My Eye, Jose Ortiz'le şans verdiğim son isim. O da 1700 metre kum pistteki kariyerinin son startındaki 50 binlik şartlı koşuyu yarım boy farkla 1.45-20 derecesiyle kazanmış bir isim. 8. koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak koşuya gidelim. Koşu 62.500 orta grubun üzerinde bir şart satış koşusu, 156.000 dolar toplam ikramiyesi var. Koşunun 12 numaralı Napoleonic War yetişeldikten sonraki ilk startı Black Type Grup 1 ve Grup 2 koşulardan gelmiş. Bu seneki ilk startı 327 gün sonra start alıyor. Flavien Prat'la start alacak. Chad Brown'la antrenörü 12 numaralı Napoleonic War. 7 numaralı Exact Estimate Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son 3 startında 1700 çimde bir maiden koşuyu ve 1600 çimde 95 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Son startında 1.35.88 derecesi yarım boy farkla kazanıyor. 1 numaralı Ari Gold Luis Saez ile start alacak. Son iki startında 1700 çimde maiden koşuyu 1.42.94 ile son startında da bir listed koşuyu 1500 çimde 1.27.10 ile kazanmış bir isim. Son startındaki listed koşuda favori çıkmış. 5 numaralı James Aloysius Joel Rosario ile start alacak ve 10 numaralı Chasing the Crown Manuel Franco ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Burada 14 koşu kuma alınırsa, böyle bir durum gerçekleşirse Guntown kuponlara ilave etmeniz gerekir. Geldik son koşuya, New York Stallion Series koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşuya bakalım. 150 bin dolarlık bir stakes koşu. 7 numaralı Randy Greg, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim, son startında bir Black Type koşuyu 1400 çimde 1.21.21 ile kazanmış bir isim.
8 numaralı 26 Black Manuel Franco ile start alıyor. Rambling Wreck'in kazandığı koşuda ikinci oluyor. Ondan önce 1200 çimde bir maiden ve şartlı koşuyu boyun ve yaklaşık 5 boy farklarla kazanıyor. Son 3 startında favori çıkmış bir War Dancer yavrusu. Eğer bir isim daha yazmak istiyorum derseniz 2 numaralı It's All Coming In Together Jose Gomez'le bu koşuda yazılabilir. 1600 çimdeki önceki startını bir boy farkla yaklaşık maiden koşuyu 1.35.96 ile kazanmış bir isim. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Atların galopları, programın PDF'i vesaire gibi göz atmanızda fayda var bilmeyen arkadaşlar için. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu maiden koşu, birinci altının ilk ayağı. 7 numaralı Antonio Venice, 1 numaralı Balstip, 8 numaralı Grup Ticket ve 3 numaralı Astronomico. İkinci koşu 7 numaralı Sugar Ray Leonard, 5 numaralı Highly Flammable, 8 numaralı Destiny Mission, 6 numaralı Sandron, 1 numaralı King James ve 3 numaralı Hey Mac Is Jack. Üçüncü koşuda 3 numaralı Pretty Extreme ve 4 numaralı Good Penny yeterli gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22-26'da start alacak. 9 numaralı Rockstar Boy, 3 numaralı Crazy Mason, 5 numaralı Cowboy Luke, 1 numaralı Crown Dead Saint ve 6 numaralı Mayor Jack öne çıkan isimler. Eğer bütçeniz müsaitse 7 numaralı Run Jalen Run ve 8 numaralı Three White Soldiers önerdiğim diğer isimler. 5. koşu 3 numaralı Kodiak Wintergreen, 10 numaralı Ever So Sweet, 6 numaralı Dancing Nancy, 8 numaralı Neon Beach ve 4 numaralı Lamorna ile 5 numaralı Impudence. Burada 11 ve 12, 11 koşudan çıkan isim olursa 12'de koşu kuma alınırsa start alma şansı bulacak. Böyle durumlarda bu iki isme de dikkat. 6. koşu 13 numaralı Call Me Harry'nin ekürüsü Spirit of St. Louis, Irad Ortiz Jr. ile bu grupta tek olarak önerdiğim isim. 7. koşuda 1 numaralı Musienko, 2 numaralı Know It All Audrey ve 8 numaralı She Caught My Eye. 8. koşuda 12 numaralı Napoleonic War, 7 numaralı Exact Estimate, 1 numaralı Ari Gold, 5 numaralı James Aloysius, 10 numaralı Chasing the Crown. 14 koşu kuma alınırsa start alacak Guntown. Son koşuda da New York Stallion Stakes serisi koşusunda da 7 numaralı Rambling Wreck ve 8 numaralı 26 Black önerdiğim isimler. Eğer bir isim daha yazacaksınız 2 numaralı It's All Coming Together önereceğim son isim. Hepinize bol şanslar diliyorum.